Koronavirüsle mücadele devam ediyor, tedavileri tamamlanan hastalar bir bir taburcu oluyor. Diyarbakır'da Covid on dokuzu yenen on altı hasta alkışlar eşliğinde evlerine uğurlandı.
Bugün on hastamızın da taburculuğunu planlıyoruz. Demin gördüğünüz şeyde iki hastamızı taburcu ettik. Bu hastalarımızdan biri otuz altı yaşındaydı. altı gündür tedavi edilen bir hastamızdı. Sürecini tamamladık. on dört günlük izolasyona yolladık. Bir diğer hastamız seksen yedi yaşında Alzheimer hastası, görme engelli ve duyma engelli hastamızdı. Bu hastamızın da on üç günlük tedavisini tamamladıktan sonra onu da evine yolculuyoruz. Ama gönderdiğimiz her hastamıza da şu çağrımıza tekrar devam ediyoruz. on dört günlük evde kalıp izolasyona devam etmelerini öneriyoruz.
Sağlığına kavuşanlar doktorlara teşekkür etti. Manisa'dan da güzel görüntüler yansıdı. Alaşehir ilçesinde tedavisi tamamlanan iki kişi hastane personeli tarafından alkışlarla uğurlandı.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Karşınızda saygı duyuyorum.
Taburcu olan hastalar evde bir süre daha kontrol altında tutulacak.
Şu anda tüm Alaşehir hekimlerine ve çalışanlarına hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.